Ben bilmiyorum, yeni iletişim başkanı dinliyorsa veya söylüyorlarsa muhalif diye etiketlenen, ben muhalif diye bir taraf seçmedim. Ben CHP'yi çok da ağır eleştiriyorum. Daha dün Burhanettin Bulut'u eleştirdim. Yeni iletişim başkanını tebrik etmek yerine bak, önce bir zeytin dalı uzatırsın. Dersin ki bugüne kadar iletişim başkanlığıyla evet iyi bir mesai alamadık ama bak benim de adaşım gelmiş buraya. İnşallah bundan sonra daha verimli, devlet dilini temsil eden bir iletişim görürüz biz de. Ha, sonra yapmadılar mı? Eleştir. Direkt saldırmış. Bir de yetmemiş, muhalif gazeteciler diye onu almış, topun ağzına koymuş. He, muhalif gazetecileri de daha zor günler bekliyor. Kendinin dokunulmazlığı var. Topa muhalif gazetecileri koymuş. Ya dedim yazıklar olsun ya, böyle dil mi olur? Vallahi CHP'den birkaç kişiye de ilettim. Yazıklar olsun dedim ya, böyle bir adam, bence dedim CHP'nin bugün tartışması gereken şey böyle bir adamın medyanın başında olması. Bak Özgür Özel'le dalga geçiyorlardı ya, işte eczacı ne anlar falan. Özgür Özel eczaneden çıkalı çok oldu. O üstüne kata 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 bambaşka bir yere geldi. Ama Burhanettin Bulut hala o eczanede, yani bedeni şeyde olabilir, CHP Genel Merkezi'nde, ama ruhu eczanede hala pansuman yapıyor. Başka türlü, başka iletişimci böyle bir cevap veremez yani. Korkunç. Sen gazetecileri koruman gereken yerde topun ağzına koyamazsın.